Beni alın, beni alın, geri gelin.
<laughs> Senin aman. Geliyor.
Ya ben böyle bir emir vermedim. Orgeneral değil miyim ben? Niye dönüyorsun evlat?
<laughs>
<laughs>
Biz kimseyi arkada bırakmadık.
Bir günlük polis memuruna göre fazla iddialısın. <laughs>
<laughs> Boomboxçı Recmi burada.
Aa, tüplü ve boombox'lı biri var. Al onu al, bizim departmandan belli bu. <laughs>
<laughs> Boombox Recep.
Ben göreve geldiğim gün herkes boombox ve tüp takacak diye emir yazdım.
Efendim Boombox Recep.
Orkineralım. <laughs>
<laughs> Aslanım sen niye benim yanıma bindin ha? <laughs>
Evet, size klasik müzik keyfi yaşatmak istedim.
Elindeki boombox'ta ne müzikler var?
Abi bugün İbrahim'in doğum günü olduğu için hepimiz ona beş K verdik abi.
Anlat bakalım genç.
Monopoly mi bu?
<laughs>
Abi ben böyle bir istinada, istisna yapmak istemiyorum.
İki, iki kelime de doğru değil kardeşim.
<laughs>
İmtiyaz diyecektim galiba.
Evlat niye bu yola doğru gidiyorsun? Kuzey rüzgarlarını seviyor musun?
İthafen diyecektik.